Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Tigray Halk Kurtuluş Cephesi Etiyopya'nın Amhara bölgesinde başkent yönünde ilerlerken Etiyopya bir taraftan da Mavi Nil Nehri üzerindeki dev Rönesans Barajı'nın üçüncü rezervuarını da doldurmaya hazırlanıyor. Mısır ve Sudan bu barajın Nil Nehri'nin suyunu azaltacağını iddia ediyor ve bu durumu savaş sebebi saydıklarını açıklıyor. Bu nedenle Etiyopya'nın Türkiye'den askeri amaçlı insansız hava aracı alımı projesi sadece Tigraylara karşı değil Mısır ve Sudan yönetimlerine de karşı bir hamle olarak görülüyor. Söz konusu Bayraktar siha hamlesi Mısır cephesinde tam anlamıyla büyük bir paniğe neden oldu. Eylül ayında New York'ta gerçekleştirilen Birleşmiş Milletler toplantısında, Mısır ve Sudan'ın Etiyopya ile Mavi Nil Nehri konusunda anlaşabileceğine dair beklentiler de boşa çıkmış, taraflar bu toplantıda sert açıklamalar yapmıştı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.